Arkadaş oldu mu lan? Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ne yapıyoruz? Evet arkadaşlar, bugün sizlerle düz dünya, bir dakika. Bugün düz dünyada bir tane ev yaptım ve Yusuf da gelebilir inşallah. Şimdi ne bakıyorsun? Hı? üç, iki, bir, ta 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 ta. Hmm. Tabii bunu sen hayatta kalmada mı yaptın? Hayatta kalmada mı yaptın? Tabii ki de yaratıcı modda yaptım. Aa, şuradaki evi Yusuf yaptı. Buradaki evi de ben yaptım. Bir bok giremesin diye bunu, bunu falan. Ne oluyor lan? Tezgah lan bu. Tezgah lan. <laughs> En büyüğü geldi. İlk önce Yusuf'un evinden başlayalım. Burası Yusuf'un evi değil aslında. Burası daha değişik bir yer gördüğünüz gibi böyle. Yusuf da çok şey yapmış. Bak, bak buralar var. Bir şey var mı onun içinde? Bak bir şey koymuşlar. Neyse. Bak ben buradan bunların hepsini büyüledim. Bak. <laughs> Ben burada bak ben burada Yusuf'un gelmesini bekledim. Tamam bak ben buraya girdim. Aslında kapatamıyorum ben bunu. Aa, bak böyle kapattım. İçeri mahsur kaldım. Yusuf açtı buraya. Ben bu çıkacaktım. Çıkmadım. O da, o da bak gel bir şey göstereyim. En en geri geri götürdüm. Sonra bunu aa, böyle yaptım. Sonra burası yine kapandı. Burası değişik bir yer yapmayı düşünüyoruz. Burası güzel bir ev bu arada. Güzel olmuş. Yusuf'un da ellerine sağlık. <laughs> Tom. Slime var. Neyse boşver. Hmm. Şimdi benim evimi göstereceğim bak. Aslında bu ev yoktu tamam mı? Bak buradaki ev yoktu. Ben burayı kendim yapmıştım tamam mı? Kapı da açık duruyor. Burada a, a, ana oğlum ben diyorum ki bu nerede? O, Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ev şeyi bastı galiba. <laughs> Evi bastılar. Slimer evi bastı. Neyse onu direkt. Gördüğünüz gibi burada merdivenin altı var. Çok iyi. Buradan dışarı çıkıyoruz bak. Yukarı pardon dışarı. Lan, lan neresi dışarı? Gördüğünüz gibi burada yer var. Burada benim odam var. Bak üstünde de Muhammed'in odası. Burada da Yusuf'un odası var. Yusuf'un odası böyle düzenli. Muhammed yani ben odası böyle. Aa bak buradan güneş doğuyor, çok iyi oluyor. Yusuf'un da şuradan ay görünüyor. Gördüğünüz gibi ay var. Yarım ay. Neyse bakın. La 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 hele. Neyse.
Peki niye gerizekalı gibi konuşuyor? Ne, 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 ne? Boş ver. Aa, burada ışığımız var. Burada bir cam var. Ama balkon değil bunun. Balkon sanmayın. Ve abone olun. Her ne yapalım? Korkma. Neyse. Ben bunu sallayayım. Sonra onları korkuturum sonra sonra. Ben buradayım. Bekle. Güneş nerede lan? Güneşi mi yediler? Ha şurada. Ev böyle. Ev çok büyük bu arada oğlum. Bakmadım. Hayır. Baktım düşünme. Ve bakmadım. Çok gerizekalı reklamlar yapıyorlar. Koduklu. Uy uy uy. Sen mi yapacağın işin tamam. Şak şak limon. Neyse arkadaşlar ev böyle. Ama çok kısa olmasın diye biraz gideceğim. Video kısa olmasın. Burada bir şey yapmayı düşünüyorum. Tabii kesin mavi su kırdı burayı. Korkun, korktuysanız evin. <laughs> Ne tabi korkucu. O ne oğlum? Abi yan beklenmedik hamle yaptım. Bak az önce buradan domuz ya. Ananı uğradım. Hepsi bir anda bana döndü. Ayı mısın? Girecekler bunlar.
Ölün lan. Bak şimdi. Yiyeceğim. Bak. Lan. Odunumun çaldı. Bak. Böyle bir özellik var. Kapan adamı. Bir direkt açılmış buradan ama. Var ya vefat ederim ben bunu. Yusuf gelemedi. Ben biraz mal oldu. Neyse ben ben kamerayı durduruyorum. Uzun bir süreden sonra geri geldim. Senin ben yağmurunun Abo geliyor. Sıradan Yusuf da gelebilir. Eve nasıl girdin lan sen? Bunlar eve nasıl giriyor? Spam mı oluyor bu? Bunlar ev spam mı oluyor? Spam oluyorsa sıçtık. Spam oluyorsa var ya. Bakayım gelin. Bekle. Şimdilik orada kalsın. Zıplayamayacağım bir süre. Şöyle kanka biraz daha küçüldü. Bence oldu. Tamam. Şimdi bak şu oynanan gün sayısının tam alt tarafında tam alt tarafında Yusuf oyuna katıldı yazar. Yusuf'un ismi Yusuf. Neyse. Hele hele. Bir süre benim kamera orada kalsın. Tam bak. Hele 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 hele. Oy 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 oy. Bonorito bonito. Bonorito bonito. Bonorito bonito.
Bak Minecraft'ta en sevmediğim şey yağmurlu ya. Minecraft gece katliamı. Bize bir tane arkadaşım diyor ki Seyit diye buradan da ona selamlar. Kanal açacağım dedin, açmadım. En, en son önce, önce bir tane kanalı var çok önceden. Tamam mı? Onu şey yapmadı. Kraldır ama kendisi kral bir insan. Ee, oradan buradan selamlar. Kanal aç artık, kanal kanal. İzlemek istiyoruz seni, izlemek istiyoruz. Oğlum Sait. Yusuf Sait. Buradan sana ses, ay, sana sesleniyorum. Buradan kanal açıyorsun. Bu videoyu gördüğün zaman, bu videoyu gördüğün zaman hemen kanal aç. Biz açacağım dedin, açmadık. Açacağım dedin, açmadık. Açacaksın bu sefer. Bu sefer açacaksın kanal. Evet arkadaşlar. Buradan yine inşallah görmüşsünüz. Bu arada arkadaşlar sekiz yedi gün sonra kanalımın ismini değiştireceğim. Mamiş Mamis yapacağım. Şey değil, S ile Mamis. Lütfen kanalımın ismini karıştırmayın. Şu an Gigababi. Şimdi bak. Burası apartman boşluğu gibi bir yer, tamam mı? Böyle. Ben buradan şimdi babanın onu. Ana! Burayı kim yaptı bunu? Yusuf falan yaptı galiba. Bunu. Neyse. Şurama. Dur. Ben yaparım. Öl lan. Öl lan. Bak en son burada gerizekalı Yusuf. Bak aa şurada creeper. Onun. Bak aa her yerde creeper patlattı. Bak diyorum ki oğlum bak creeper geldiğinde çek şunu diyorum. Aa buraya geldi diyor. Aa burayı patlattı gerizekalı. Şaka şaka <laughs> oğlum ya. Üzüldüm şimdi çocuğa. Pardon Yusuf. Şey değil. Alparslan. Kardeşim. Kafadan sıkıntı. <laughs> Şaka şaka. Oğlum bak ben her dedim üzülüyorum ya. Ya ne reklamı ne... Evet arkadaşlar. Nereye geldim? Geri olmuş. Neyse. Orada arkadaşlar bayağıdır Minecraft videosu gelmiyordu. Bu var bu yayın bu video ev tanıtmaydı. Ev yapmıştık da onu tanıtıyorum. Tanıt. Bu arada bu arada ismi geçen Yusuf, Yusuf'un kanalına abone olmayı unutmayın. Açıklamaya kanalını koyacağım. Ona da abone olun.
Dur bekle şimdi. Bekle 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 bekle. Evet arkadaşlar, böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız aşağıdan abone olup like atmanız beğen değil. Önemli değil. Belki de ölemez ya. Bu arada kendimi niye göremiyorum? Üstümde de kendime özel bir üst var. M harfli Muhammed Melih. Oğlum benim iki ismimde iki, üç tane ismim var. Oo, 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 oo. Geliyor bir tane. Lan dur, neyse uzakta durayım. Dur, evin oraya gideyim ben. Evin oraya gideceğim. Arka arkaya gideceğim. Ha, şöyle gideyim direkt. Dur şöyle. Evet arkadaşlar, böyle videonun daha çok gelmesini istiyorsanız aşağıdan abone olup like atmanız beğen be, ya, abone olup like atmanız öne, e, yeterli. Yani şurada bir türlü gitmiyor. Öl artık. Öl. Ölsene. Oğlum ölsene. Köpek. Olur. Ne, neyse ya, bu benim arkadaşım oldu. Ee, sonra ben neyse. Böyle buradan daha çok gelmesi istiyorsanız aşağıdan abone olup like atmanız yeterli. Şu sesten öyle bir fena iğreniyorum ki. Çok kötü. Çok kötü. Çok kötü bir ses. Çok kötü bir ses. Çok kötü. Neyse arkadaşlar. Hadi be be. Şaka şaka, bay bay. Ama bir durup bitirmedim var, seni döverim. Adam.